Psikolog, psikoloji lisans mezunudur. Belki meslek yasamız yok.
Belki bunu bir birlik tam çünkü son zaman psikiyatrist var.
Yani olarak sesimizi duyurmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ruh sağlığı kolay bir şey değil. Ruh sağlığı çok geniş bir alan. Psikolog var, psikolojik danışman var, diğer ruh sağlığı birlik içinde çalışması lazım.
Hepimizin psikolog,
Psikologlar ne yapar birazdan onları konuşuyor olacağız.
eğitim alanı
Da var, sağlık alanı da var, deneysel alan, akademik alan, çok da psikolog olabilir.
uzman bir nokta
Herkesin hayali bir işte ofis açmak.
ama dediğim
Bir danışan sizden verim alıyorsa devam edersiniz arkadaşlar.
nasıl yer
Açabiliriz.
Psikolog olmanın zorlukları neler?
Bir kere ilk hastam benim hastam.
Psikolog nedir ve nasıl olunur?
Şimdi
Peki psikolog olmanın zorlukları neler?
valla Cemre sen de burada staj yaptın.
Evet.
Beni gördün, dışarıdan gözlemledin. Sence neler?
Bir kere aslında herkesin bir bilgisinin olduğunu düşündüğü ve kendini yetkin gördüğü bir alan psikoloji.
Hı hı. Hı hı.
Aslında herkes psikologmuş gibi davranabiliyor, kendini öyle sanabiliyor.
Alanı biliyorsun, alanda o şekilde lanse edilebiliyor ya da şimdi şöyle görülüyor, bir kere ne psikoloğu olduğunuz çok önemli.
Evet.
Yani psikoloji lisans mezunu evet psikoloğuz ama yetmeyebiliyor.
Hı hı.
Onu da eklememiz gerekebiliyor.
Hı hı.
Çünkü çok geniş bir alan, spesifik olarak yönlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben klinik psikoloji alanında yıllardır çalışıyorum. Yani mezun olduğum günden bu yana, hatta mezun olduğum üniversitenin hastanesinde başladım. Sağ olsun bölüm başkanım beni layık gördü. Orada başladım. Sonra GATA, sonrasında Kent Hastanesi, sonrasında geldim. Hem burayı kurdum hem birçok klinik psikoloji çalışmalarım oldu. Çok seviyorum ama gerçekten çok zor.
Evet.
Yani bir kere şu söyleniyor işte, ne güzel bir saat oturuyorsun ya da 45 dakika oturuyorsun, dinliyorsun, ne kadar güzel ama sen benim işte görüyorsun seanslar sonrasında ve gerçekten ne kadar yorulabiliyoruz, ne kadar tükenebiliyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Burada gerçekten arkadaşlar bir kere gerçekten çok sevmeniz lazım mesleğinizi ve sürekli gelişmeniz gerekiyor. Yani ben yıllardır çok aktif çalışmaya çalışmama rağmen hala bilmediğimiz, hala işte hep beraber paslaştığımız birçok konu var.
Hı hı.
İşte yeni öz şefkat, mindfulness, yeni birçok teknik yaklaşım gelişebiliyor.
Evet, yaklaşımlar.
İşte son zamanlarda EMDR'yi çok yoğunluklu olarak çalışıyoruz gibi. Hani o yüzden bir, sürekli gelişmeniz gerekiyor. İki, aslında beyin olarak çok yoruluyorsunuz. O yüzden kendinizin de destek almanız gerekiyor.
Evet.
Hatta çok soruluyor.
Psikologlar da kendi sürecinden geçmeli mi?
Kesinlikle geçmeli. Geçmiyorsan kendi dinamiğini danışana yansıtabiliyorsun veya danışan sana transferans deriz buna.
Evet. Hı hı.
Bu aktarımı yapabiliyor ve çok zor duruma düşebiliyorsun. O yüzden kendinizin de psikolojik sağlamlığınızın yerinde olması lazım.
Evet. Aslında psikoloji öğrencilerine de en çok gelen yorum, benim de 4 <laughs> sene boyunca duydum, İlk hastam benim diyen çok oluyor. O biraz işte insanın sinirini oynatabiliyor. Onun dışında işiniz işte çok kolay, oturuyorsunuz, dinleyip işte parayı alıyorsunuz diyorlar.
İlk hastam benim diyorlar.
Evet.
Akrabalar da diyor işte bayramdan yeni çıktık.
Evet. <laughs>
Şimdi bir kere ilk hastam benim aslında oradan bir fail. Yani yanlış bir cümle.
Evet.
Şimdi biz hasta demiyoruz, biz danışan diyoruz. Çünkü illa hastalık durumlarında gelinmiyor psikoloğa. Yani hatta tam tersi genellikle de kendi içgörüsü olan, kendi hayat kalitesini geliştirmek isteyen insanlar veya hayatında Belli dönemde sorun yaşamış olan insanlar geliyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi o ilk hastam benim ya da ilk danışanım ben olacağım diyenler de gelmez. Zaten bu arada gelmemeli.
Evet, gelmemeli de.
Şöyle bir şey var, bunu da söylememiz gerekiyor. Ben de yakınlarıma bunu söyleyince bir bozuluyorlar. Diyorlar ki sana geleceğim. Diyorum ki ben yakınınızım sizin.
Alamam.
Alamam dediğimde böyle bir yani bir bozuluyorlar. Hani sanki benim tercihim gibi görülüyor ama gerçekten psikoloğunuzla ya da psikoterapistinizle her neyse. Bu arada psikoterapi kavramı da ayrı bir kavram. Onun da net bir tanımı yok ama psikoterapi eğitimi almış ruh sağlığı uzmanı kişiler diyelim şimdilik.
Hı hı.
Psikoterapistinizin, psikoloğunuzun da tanıdık olmaması gerekiyor. Duygusal yaklaşmaması gerekiyor. Çok rahat olabilmesi için yakın bir ilişkinizin olmaması gerekiyor. Bilginiz olsun.
Hı hı. Bu da etik bir not olsun.
Aynen.
<laughs>